Biz Türkler demin söylendiği gibi dokuz yüz sene önce iman ve İslam'la müşerref olduk. Seyyid Süleyman Ali Hasan en-Nedvi Pakistanlı alim. Allah gani gani rahmet eylesin. Eğer diyor Türkler İslamiyet'le Muhammed Mustafa ile Kur'an-ı Kerim'le müşerref olmasaydı, tanışmasaydı onlar bugün köpekperest, köpeğe tapan bir insan olarak geleceklerdi. Biz Hindistanlılar ise ineklere tapan bir inekperest olarak gelecektik, diyor adam. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bizi esaretten kurtardı. Kur'an-ı Kerim bizi hürriyetle müşerref kıldı. Her konuda biz on numara olduk. Süperstar olduk. Müslüman bu uğurda rakibini sayıyla yenen değildir, rakibini tuşla yenendir. Allah, Allah bu işi bıraktığımız yerden tekrar alıp götürmeye bizleri muvaffak eylesin. O büyük alim diyor ki, yine bu dini mübini İslam diyor, Türklerin eliyle diyor kıyamete kadar devam edecektir. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de buyurdu ki, İnna la nudi'u ecrel muhsinin. Biz dünyada iyilik sever, iyilik yapan, mazlumun hakkını koruyan ki eskiden padişahların koltukların arkasında veli yüküllü mazlumin yazardı. Her mazlumun zulme maruz kalan kişinin babası anlamında bir çift söz yazardı. Biz tarihte hep böyle olduk. Diyor ki yine diyor bu dini mübini İslam'ın savunması Türklerin, Osmanlı'nın nesliyle devam edecektir diyor. Çünkü o insanlar muhsindi diyor. Şu an bir fetret dönemi belki yaşanıyor ama ama yine bu dini mübini İslam'ı savunma şerefi inşallah bize nail olacaktır. Eski Polonya Cumhurbaşkanı Lech Walesa diyor ki, yahu diyor biz tarihte bundan on on beş sene önce Türkiye'ye gelmişti. Basın toplantısında aynı şeyleri söylüyor. Biz diyor Polonya, eski ismi Estonya'ydı ecdat zamanında. En mutlu anımızı Osmanlı'nın hakimiyetindeyken yaşadık biz diyor. Ondan sonra esaretten kurtulamadık, zilletten kurtulamadık diyor. Osmanlı tarih sahnesinden çekildikten sonra diyor. Biz diyor, biz diyor Osmanlı'nın atlarının diyor, Polonya'nın şimdiki başkenti Varşova. O Varşova'nın yanından akan diyor Vistul nehrinden su içecekleri anı bekliyoruz. Ya Osmanlı'nın torunları, siz Varşova'ya bir daha ne zaman geleceksiniz diyor. Oradaki insanlar hala sizi bekliyor vesaire. Bu milletin aynı deminki bahsettiğim Namık Kemal'in dediği gibi bir özelliği vardır. Bir özelliği vardır. O noktada var ya o kadar çok şeyler var ki, onun şerefi var ya, yani en lezzetli şeyleri bile tatmaktan bizleri alıkor. O kadar muazzam iftihara vesile olan yönlerimiz vardır.
Yani bu bunu şimdi bir fetva gibi kabul etmeyin ama kabul etmeyin ama sözün yani hakkında vermek lazım. Mısırlı bir alemin bir sözü vardır. Biraz yakıştırma ama biz işin bize bakan tarafını yani gözlüyoruz. İslam'ın şartı beştir derdi. Altıncısı da Osmanlı'yı sevmektir derdi. Kıymeti bilinmedi bu adamların veya son zamanlarda yapılan hatalar neticesinde Allahü Teala Osmanlı'yı peki e, geçici bir süre şimdilik inancımız o devre dışı bıraktı. Bak Orta Doğu ne hale geldi. Bak Orta Doğu ne hale geldi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şu an savunmasız kaldı. Oralarda peki Kur'an sahipsiz kaldı. Neticede her taraf dondurma gibi erir hale geldi. Onun için aziz kardeşlerim, yani dün ne ile biz ayağa kalktıysak yine bugün aynı ruhla ayağa kalkacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bu ümmetin ilk nesli neyle peki abad olduysa, neyle abad olduysa son nesli de yine aynı şey ile, aynı iş ile ve hareketle abad olacaktır buyurdu. Kur'an kesinlikle bizden yan uzak kalamaz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem onun hukukunu ve mirasını korumaktan başka gündemimizde başka bir şey yok. Öbürleri ikinci sırada, üçüncü sırada, dördüncü sırada. Niye? Benim varlığımın sebebi, benim esir olmayışımın sebebi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir.